Biz mesela çocukları nasıl yetiştiriyoruz? Çocuğum sen hobi olarak gene çal da S S K'lı bir işin olsun, değil mi? Kafamız bu. Niye? Denge oluşsun. Bir denge. Gelir gider belli olsun. Yarınımızı görelim. Geleceğimiz güvence altında olsun. Bu anlayış hayatta kalmaya çalışan toplumların davranışıdır bakın. Survival mod denir buna. Yani daha piramidin en altındayız. Maslow'un piramidinin en altında sağ kalmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bir para buldu mu eve, göm- eve gömüyoruz direkt. Niye? Ev bir güvence. Deprem yaşamamışsanız mantıklı gelebilir. Yani bir depremde gidecek bir güvence o. Anlatabildim mi? Ve yarını görebilmek, öngörülebilir olmanın iyi bir şey olduğunu düşünüyoruz. Niye? Mesaiyle çalışıyoruz. Ürettiğimiz medeniyette trenin bir saati var, uçağın bir saati var, yemeğin bir saati var. Öngörülebilirlik çok hoşumuza gidiyor. Fakat bizim zihnimiz ve bedenimiz böyle çalışmıyor. Mesela her gün aynı saatte aynı şeyi yerseniz, hep aynı şeyleri yaparsanız vücudunuzda arızalar çıkmaya başlıyor. Aynı şeyi yemek metabolik stres yapıyor, aynı hareketleri yapmak kemik yapınızı bozuyor. Mesela düz zeminlerde yürüyerek büyüyen A V M çocuklarında denge sistemi sorunlarını çok yaşıyorsunuz. Engebe olmadığı için sistem uyarılmıyor, uyarılmayınca gelişmiyor. Beyin, beyni zorlamazsanız küçülüyor. Mesela işte ileriki yaşlarda bunamayın falan diye millete bulmaca falan niye öneriyorlar? Beyni meşgul edelim ki, ki bulmaca bu arada beyin küçülmesini engellemiyor, onu söyleyeyim. Sudoku dışında hiçbir bulmaca işe yaramıyor. Yeni dil öğrenmek, yeni enstrüman öğrenmek, yeni bir yere taşınmak beyni çok iyi geliştiriyor. Yani ortam değiştirmek. Bunların hepsi özetle ne gösteriyor? Bir müşkül ve çözülmesi gereken sorun varsa vücut ve beyin ayılıyor. Ama sorun yoksa, dert yoksa çürümeye başlıyor. Aynen mezardaki gibi. Konfor bizi çürütür.